Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli krep tarifim ile geldim. İster e, pazar kahvaltıları için, ister çocuklarınıza beslenme olarak yapabileceğiniz, benim de sebze yemeyen çocuklarıma yaptığım bu nefis tarifimi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak bir buçuk su bardağı ılık suyumu kabıma aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı ılık sütümü ekledim. Bir paket on gram maya, şekerimi, tuzumu, şekerimi, yumurtamı ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Güzel bir şekilde karışan sıvı malzemelerimin üzerine azar azar ve unumu sıvı malzemenin içinde açarak karıştırıyorum. Tel çırpıcı ile. Evet, yine azar azar unumu döküp tekrar tel çırpıcı ile güzel bir şekilde açana kadar çırpıyorum. Unun ölçüsü tam. Undan una belki farklılık gösterebilir. Ben bütün kullandığım malzemelerimin gramını da malzemeler açıklama kısmına ekleyeceğim inşallah. Evet, son unumu da ekledikten sonra bakın bu cıvıklıkta olması gerekiyor. Şimdi üzerine streçleyip yine e, kalın örtülerle örtüp, biliyorsunuz havalarda soğudu. Ne kadar kalın örterseniz mayalanma işlemi daha çabuk olur. Gördüğünüz gibi bu sebzeleri şimdi ufak ufak doğramakla başlıyorum. İlk olarak taze soğanımı doğramakla başlıyorum. İnce ince ufak olacak şekilde doğruyorum. dört adet taze soğan kullandım. Taze soğanlarımın boyu da ufaktı. Siz ona göre ayarlarsınız. Eğer uzunsa iki üç tane koymanız yeterli. İnce ince ve ufak doğramış oldum. Taze soğanım hazır. Yanına yine ince ince kıyacağım maydanozlarımı ekliyorum. Maydanozlarımı da tamamladıktan sonra mayalanmış olan hamurumun üzerine sebzelerimi ufak ufak doğrayıp ekliyorum.
Hamurum mayalandı. Çok bekletmeden sebzelerimi ince ince kıyıp mayalanmış olan krep hamurumun üzerine ekliyorum. Benim yanımda ufak sarı biberler vardı. Siz de hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. İster acı ister tatlı. Çocuklarım da acı yemediği için genelde tatlı biber kullanırım. Yine gram olarak yazacağım. üç adet ufak biberimi doğradım. Doğrama şeklimiz de yemeklik değil, yemeklikten daha da ufak ve ince olacak şekilde doğrayın. Biberlerimi de yine krep hamurumun üzerine döktüm. Tatlı kırmızı biber kullanıyorum. Biberlerimin boyları ufaktı. Yarım kapya kullansanız yeterli gelecek sizde. Biberlerim ufaktı ve e, inceydi. Kapya biber gibi etli etli değildi. Bu ölçüyümü öl, e, kişi sayınıza göre de azaltabilirsiniz. Bir orta boy havucumu da rendeliyorum. Hiç bekletmeden yine hamurumun üzerine döküyorum. Ve son olarak patateslerimi patateslerimi de rendeledikten sonra soğuk suyun içine bırakıp şöyle bir iki dakika nişastasını bıraktıktan sonra onu da krep hamurumun üzerine ekleyeceğim. Evet, nişastasını biraz bıraktıktan sonra sıkıp krep hamurumun üzerine ekledim. Ee, üzerine lor ekledim. Baharat kullanmadım. Tercihe bağlı kullanabilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırdım. Karıştırıyorum. Güzel bir şekilde altlı üstlü bütün sebzeler birbirine karışana kadar kaşık yardımı ile karıştırıyorum.
Evet, şimdi pişirme işlemine geçeceğim. Tavama yaklaşık olarak bir üç yemek kaşığı diyebilirim. üç yemek kaşığı. Yine göz kararı ekleyin ama böyle yağsız olmasın. Buna lezzet veren yağdır. Dibinde tutmaması için biraz yağ çektiği zaman daha bir lezzetli olacak. Göz kararı böyle güzelce her tarafına gelecek şekilde yağ ekleyin. Daha sonra üzerine kepçe yardımıyla kalın olmayacak şekilde krep hamurumu yaydım. E, kapağını kapattım ki biraz böyle daha bir güzel kabarsın diye. E, ve e, şimdi alt tarafını kontrol ettim, pişti. E, güzel bir şekilde kızardıktan sonra çeviriyorum. Bu aşamada kapağını kapatmıyorum. E, ve kenar kısımlarından da yine böyle yağımı, sıvı yağımı döktüm. Altını daha güzel bir şekilde kızartacak. Ee, yani bunu şimdi size göstermek amaçlı kapattım. Kapattığınız zaman üst kısmı yumuşuyor. O yüzden şimdi tekrar ters çevirdim. Alt tarafını biraz daha gevrek yapıp kızarttım ve krepimin biri hazır. Şimdi ikinci aşamadayım. İkinci bir krebime geçtim. Yine aynı şekilde kepçe yardımıyla e, çok az bir sıvı yağ demeyeceğim. Sıvı yağını güzel bir şekilde ekleyin. Kepçenin ters kısmıyla da yuvarlak olacak şekilde yaydım. Kapağını kapattım. Alt tarafı kızarana kadar. Şimdi kızaran tarafını çevirip yine her bir krepte ayrı ayrı yağını döküyorum. Ve alt tarafının güzel bir şekilde kızarmasını bekliyorum. Orta ateşte yapabilirsiniz. Evet. Bir tarafı kızardı. Tekrar çevirdim. Güzel bir şekilde gevrekleşsin ve biraz daha çıtır olsun diye. İkinci krebimi de hazırladıktan sonra diğerlerini göstermeme gerek yok. Ve bu şekilde hepsini bitirdikten sonra size son sunum haliyle göstereceğim. Çok bereketli bir e, sebzeli krep. E, kalabalık aileyseniz yapabileceğiniz en kolay e, sebzeli kreplerden biri diyebilirim. Kişi sayınız az ise azaltın. Bu lezzetli krebi denemenizi öneririm. İnanın çok lezzetli oldu. Çocuklarım maşallah ayakta e, her biri bir iki tane yedi. Çok beğendiler. Beslenmelerini hazırladım. Ama e, o şekilde de ayakta yemeği sevdiler.
Bakın iç dokusunu da görebiliyorsunuz. Çok güzel pişti. Ee, dediğim gibi sebze yiyemeyen çocuklarınıza yapabileceğiniz en güzel kreplerden biri budur. İster çay ile ister ayran ile yiyebileceğiniz bu e, nefis krepi denemenizi öneririm. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı adım Mutfakbecerilerimiz. Ayrıca beğenirseniz videomu sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.